Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Balkonumun yeni düzenini göstermek istedim size. Gördüğünüz gibi buradaki kasayı yukarı aldım. Yukarıdakini buraya aldım. Bunda da bayağı bir açma seyreltme yaptım aralarını. Şimdi çok daha iyi oldu. Çok sıkışmıştı bu kasam. Hem burası daha çok güneş alıyor. Bunlar da güneşi seven türler diye düşündüm. Bu çiçeğimi de böyle buraya sarkıttım yakut kolyesiyle. Bunu buraya diktim. Kellesini aldım. Çeliğini. Böyle bunu da aralardan aldım. Sardunyalarımı şöyle seyrelttim. Gördüğünüz gibi aralarından birkaç tane aldım. Ayrı bir saksıya dikeceğim. Baksanıza güzelliği. Çok güzel bir rengi var. Bakın. Tabii şimdi bunları da mecbur söktüm. Tekrar diktim. Tabii biraz şimdi sökülüp tekrar dikildikleri için birkaç gün böyle süzgün süzgün olurlar ama <laughs> ondan sonra toparlarlar. Şeker begonyamı da toprağını yeniledim, yani kabarttım, yeni toprak ekledim. Azalmıştı bayağı toprağı. Kalp kalbe karşıyı da buraya koydum. Ona mandalları devirdim. <laughs> Böyle. Bunlar da burada güneşi çok sevmiyor bunlar. O yüzden oraya koydum onları. Evet, bunlar hala eski yerinde. Bunlara da biraz toprak ekledim. Bunu da böyle yan yatırdım arkadaşlar. Şu kısım biraz açılsın diye. Kaktüslerim. Evet, gördüğünüz gibi yapraklarım. Taş kaktüslerim. Hemen kaktüsüm.
Kaktüslerimi de buraya koydum arkadaşlar. Aloe vera'mı buraya koydum. Bu çeliklerimi buraya koydum. Şöyle göstereyim. Şu sardunyalarım çok güzel ya. Maşallah maşallah. Öyle işte arkadaşlar. Yapraklarım yine eski yerinde. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi çiçeklerim de gayet iyi durumda. Bu semperviumlar da çok güneşi seviyorlar. O yüzden onları da böyle aşağıya aldım. Yani bu kasayı. Şu alev ağacı da, e, alev çiçeği, kamp ateşi. <laughs> Kamp ateşi de seviyor güneşi. Şu biraz etkilenecek mi diye gözlemleyeceğim. Eğer etkilenen çiçek olursa burada, e, yeşil güneş koruyucu örtümü örteceğim. Kaktüslerime bakın arkadaşlar. Bir sürü yavru geliyor. Bir sürü tomurcuk. Bakalım nasıl olacaklar. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video ile size göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın.